Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina ve nebiyyina Ebil Kasım el Mustafa Muhammed sallallahu aleyhi ve alihi ve ala ehli beytihi tayyibin tahirin ve la'netullahi ala a'daihim ecma'in minel âne ila kıyam yevmiddin. Kâle Allahul Hakim fil Kur'anil Kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr. İnnel insane lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilussâlihat ve tevâsav bil hak ve tevâsav bis sabr. Sadakallahul aliyyul azim. Allah ibadet ve itaatlerimizi en güzel şekilde kabul buyursun. İmam-ı Cafer-i Sadık aleyhissalatu vesselam şöyle buyuruyor. İmtehinu şi'atena inde selas. Bizim şialarımızı, dostlarımızı şu üç yerde deneyip sınayın. İnde mevakiti salati keyfe muhafazetahum aleyha. Namaz vakitlerine bakın, namaz vakti girdiğinde. İki, ve inde esrarihim keyfe hifzuhuma leha inde eduvvina. Sırlarımızı düşmanlarımızın yanında nasıl koruyorlar? Üç, ve ila emvalihim keyfe muvasatuhum li ihvanihim fiha. Mallarıyla nasıl mümin kardeşlerine yardım ediyorlar? Hadis-i şerifte Şialar ve onların imtihanından söz edilmiştir. Şiaların imtihan vesilelerine geçmeden önce konunun aydınlanması için Şia ne demektir, kimler Şiadır ve biraz Şia'nın faziletinden söz etmek istiyorum. Şia, takipçi, takip eden, yardımcı manasına gelmiştir. Bu kelime daha sonraları Emir-el Müminin İmam Ali aleyhissalatu vesselam Ehl-i Beyt takipçilerine has kılınmıştır.
Şia'nın fazileti konusunda Ehl-i Beyt imamlarının takipçilerinin fazileti hakkında Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem'den onlarca hadis naklolunmuştur. Bu hadislerin birçoğunu Ehli Şia ve Ehli Sünnet nakletmişler. Mutavatır olarak Peygamberimizden nakledilmiştir. Ümmü Seleme Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin Emir-el Müminin İmam Ali aleyhissalatü vesselama şöyle buyurduğunu naklediyor. Ya Aliyyo ente ve şi'etuke fil cenne. Ya Ali, sen ve şiaların cennettesiniz, cennet ehlisiniz. Bir diğer hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem İmam Ali aleyhissalatü vesselama hitaben şöyle buyuruyor. Ya Aliyu şi'atuke humul faizune yevmel kıyame. Ya Ali, senin şiaların kıyamet günü kurtuluşa erenlerdir, kurtuluşa ermişlerdir. Femen ahane vahiden minhum ehaneke. Ya Ali, kim senin şialarından birine ihanet, hakaret eder ise sana ihanet, hakaret etmiştir. Ve men ahaneke fakat ahaneni. Ya Ali, sana ihanet eden, sana hakaret eden ise bana hakaret, ihanet etmiştir. Ve men ahaneni edhalahullahu nara cehenneme haliden fiha ve bi'sal mesir. Ya Ali, bana ihanet eden, hakaret edeni ise Allah Azze ve Celle onu ebedi olarak kalacağı ateşe sokar. Ne de kötü bir yerdir orası. Ya Aliyo ente minni ve ene minke. Ya Ali, sen bendensin, ben de sendenim. Ruhuke min ruhi. Ya Ali, senin ruhun benim ruhumdur. Ve tinetüke min tineti. Senin yaratılışın benim yaratılışımdır. Ve şi'etüke huliku min fazli tinetina. Ya Ali, senin şiaların ise bizden arta kalan balçıktan, çamurdan yaratılmıştır.
Femen ahabbahum faqad ahabbena. Ya Ali, kim senin şialarını sever ise bizi sevmiştir. Ve men ebgazahum faqad ebgazana. Ya Ali, kim senin şialarına buğz ederse bize buğz etmiştir. Kim onlara nefret gözüyle bakar ise bize nefret gözüyle bakmıştır. Ve men adahum faqad adana. Ya Ali, kim onlara düşman olur ise bize düşman olmuştur. Ve men vaddahum faqad vaddana. Kim onları dost edinirse, kim onları severse bizi sevmiştir, bizi dost edinmiştir. Ya Aliyyu inne şi'ateke mağfurun lehum ala ma kana fihim min zunubin ve uyubin. Ya Ali, Şiaların tüm günahlarından bağışlanmış, tüm hatalarından geçilmiştir. Ya Ali, ene şefi'u li şi'atike gaden iza kumtul makamel mahmuda febeşşirhum bizalike. Ya Ali, yarın Mahmud makamına oturduğumda senin şialarına şefaat edeceğim. Müjde ver onlara. Ya Ali, şiatuke şiatullah. Ya Ali, senin şiaların Allah'ın şialarıdır. Yani seni takip edenler Allah'ı takip etmiştir. Ve ensaruke ensarullah. Ya Ali, senin ansarın Allah'ın ansarıdır. Ve evliyaike evliyaullah. Senin velilerin Allah'ın velisidir. Ve hizbuke hizbullah. Ya Ali, senin hizbin Allah'ın hizbidir. Ya Ali, sa'ade men tevallake ve şaqiye men adake. Ya Ali, seni seven hoşbaht oldu. Ya Ali, sana düşmanlık güden, sana düşman olan şaki oldu, bedbaht oldu. Ya Ali, leke kenzun fil cenne ve ente zu karneyha. Ya Ali, sen cennet hazinesisin. Cennetin iki tarafında da sen varsın. Hakikatta bu ve bunun gibi rivayetler, hadisler Emir-el Müminin İmam Ali'nin takipçileri, on iki imamın takipçilerinin faziletini içermektedir. Bu faziletler Ehl-i Beyt'i takip edenlere has kılınmıştır. Ehl-i Beyt'e itaat edip Ehl-i Beyt'i, Emir-el Müminini hakkıyla tanıyanlara has kılınmıştır.
Cabir-i Cufi şöyle naklediyor. İmam Bakır aleyhissalatü vesselama şu ayetin tefsirini sordum. Elem tere keyfe zaraballahu meselen kelimeten tayyibeten keşeceretin tayyibetin esluha sabitun ve fer'aha fissema. Görmedin mi Allah güzel bir sözü nasıl misal getirdi? Güzel bir sözün kökü sağlam, dalları göğe yükselen bir ağaç gibidir. Tu'ti ukulaha kulle hinin biizni rabbiha. Bu ağaç Rabbinin izniyle her zaman meyvesini verir. İmam Bakır aleyhissalatü vesselam bu ayetin tefsirinde şöyle buyurmuştur. Emme şeceratu fe Resulullah. O ağaç Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem'dir. Ve fer'uha Aliyyu. Onun şubeleri ise İmam Ali'dir. Ve gusnu şecereti Fatimetu binti Resulillah. O ağacın dalları Muhammed'in kızı Fatıma'dır. Resulullah'ın kızı Fatıma salamullah aleyhadır. Ve semeruha evladuha. O ağacın meyveleri Fatıma'nın evlatlarıdır. Ve verakuha şi'etuna. O ağacın yaprakları ise bizim şialarımızdır. Daha sonra İmam aleyhissalatü vesselam Cabir-i Cufi'ye şöyle buyurdu. Şialarımızdan birisi öldüğünde ağaçtan bir yaprak düşer. Şialarımızdan birisi dünyaya geldiğinde bir yaprak yeşerir. Şiaların fazileti açık ve nettir. Fakat mesele buradadır. Kimler Şiadır? Ehl-i Beyt'in takipçilerinin sıfatları, nişaneleri nelerdir? Hangi sıfata sahip olanlar, hangi haslet ve özelliklere sahip olanlar Emir-el Mümininin Şialarındandır? Amellerimize, fiillerimize, kavlimize bakmalıyız. Salmanlar, Ebu Zerler, Miktatlar, Malikler misali ise, amellerimiz onların ameline benziyor, okşuyor ise kesinlikle Ali Şialarındanız ve bu sıfatlara sahibiz demektir.
Şeyh Mufid İmam Sadık aleyhissalatü vesselam'dan şöyle naklediyor. İnna Allaha tebareke ve teala evcebe aleykum hubbuna ve muvalatena ve faraza aleykum ta'atena. Yüce Allah bizim sevgimizi, muhabbetimizi ve itaatimizi size farz kıldı. Ehl-i Beyt'in sevgisi, muhabbeti, itaati tüm Müslümanlara farzdır. Bir namaz gibi, oruç gibi, diğer farizeler gibi farzdır. Ela femen kâne minna felyaqtedi bina. Bizleri takip edenler bizlere uysun. Emir-el Müminin takipçileri İmam Ali'ye uymalıdırlar. İmam Cafer-i Sadık aleyhissalatü vesselamın Şiası olduğunu iddia edenler İmam-ı Sadık'a uymalıdırlar. Fe inne min şe'nine, nedir Ehl-i Beyt'in şanı? Ehl-i Beyt aleyhissalatü vesselamın gidişatı neydi? Nasıl olmalıyız? El-vera'u vel-içtihadu ve edâ'ul emaneti ilel birri vel facir ve siletir rahim ve ikra'ul zayf ve l'affu anil musi ve men lem yaktedi bina feleyse minna. Ehl-i Beyt'in gidişatı veradır, takvaydı, çaba sarf etmekti, zahmet çekmekti. Emaneti iyi olsun, kötü olsun sahibine vermektir. Sıla-i rahimde bulunmak, misafirperverliktir. Hatakarların hatasını affetmektir. Ve bizlere uymayan bizden değildir buyurmuştur. Bu sıfatlara sahip olmayanlar günlük yaşamında bu zikredilenler yok ise Ehl-i Beyt aleyhissalatü vesselam taraftarı değildir. Gerçek manada gerçek taraftar değildir. Emir-el Müminin İmam Ali aleyhissalatü vesselam'dan nakledilmiştir. Emir-el Müminin İmam Ali aleyhissalatü vesselam bir mehtaplı gecede mescitten dışarı çıktı. Sahraya doğru hareket etti. Bir grup ise Emir-el Mümininin peşine takıldı. Emir-el Müminin İmam Ali aleyhissalatü vesselam peşinden gelenleri gördüğünde durup onlara dönerek şöyle buyurdu. Sizler kimlersiniz? Niye peşime takıldınız? Niye benimle geliyorsunuz? Onlar ise şöyle dediler.
Kalu şi'etuke ya emirel müminin. Dediler ki ya Ali, biz senin şialarınız, seni takip edenleriz, senin yolunda gidenleriz, seni sevenleriz. Feteferrese fi vucuhihim thumme kal. Emirül müminin İmam Ali aleyhissalatü vesselam bunların yüzüne baktı ve şöyle buyurdu. Femali la ara aleykum sima'a şi'a. Sizlerin yüzlerinizde Şiaların nişane ve alametlerini görmüyorum. Sizlerin çehresi, suratlarınız hiç de benim Şialarım olduğunuzu göstermiyor. Kalu ve ma sima'u şi'e ya emirel müminin. Dediler ya emirel müminin, Şiaların nişaneleri, sıfatları nedir ki onlar bizde yoktu? Emir-el Müminin İmam Ali aleyhissalatü vesselam Şialarının, takipçilerinin sıfatını şöyle sıralıyor. Uykusuzluktan renklerinin sarılığı, geceleri az uyurlar, ibadet, itaat ederler. Gece namazına kalkarlar, gecelerini teheccüdle geçirirler. Ağlamaktan gözlerinin kırmızılığı, kızarmışlığı, Allah'ın korkusundan, ilahi azametten gecenin o ıssız saatinde gözler uykudayken bunlar kalkıp gözyaşı dökerler. Uzun kıyamlarından bellerinin büküklüğü, o kadar namaz ibadet ederler ki, o kadar rükû ve kıyamda geçirirler ki belleri bükülmüştür. Oruç tutmaktan karınlarının sırtlarına yapışması. Günlerinin çoğunu oruçlu geçirirler. Dualarından dudaklarının kuruluğu. Çok dua ederler. Her daim zikrederler. Günlerini, vakitlerini boş şeylerden geçirmezler. Daimuz zikirler, zikir ederler, zikir ehliler. Ve huşu ehlinin toz topraklarının üzerine inmeleri, huşu ehlinin sahip olduğu her şeye sahipler. Değerli müminler, değerli kardeşlerim, hadislerde zikrolunan Şia, iftihar ettiğimiz Şialığın özellikleri, hasletleri bunlardır. Eğer bu haslete sahip değil isek kendimize çeki düzen vermeliyiz. Bu hasletlere sahip olmayanların Şialık, Ehl-i Beyt dostluğu, Ehl-i Beyt taraftarlığı iddia etmeleri kuru bir iddiadan öteye değil ve bu iddiaların da hiçbir faydası olmayacaktır.
İmam Cafer-i Sadık aleyhissalatü vesselam ki buyuruyor, bizim şialarımız bize süs olun, zinet olun. Yani dışarıdan baktıklarında size parmakla göstersinler sizi. Desinler ne de güzel eğitmiş bunların imamları bunları, ne de dürüst insanlar, ne de efendiler, ne de doğru insanlardır, ne de hakka, kanuna, nizama uyan kimselerdir. Hakikatta bizleri Ehl-i Beyt'e amellerimiz yaklaştırmaktadır. Tarihte birçokları Ehl-i Beyt'e taraftarlık iddiasında bulundular. Birçokları Ehl-i Beyt'i sevdiğini iddia ettiler. Ama amelleri tamamen Ehl-i Beyt'in zıddıydı. Ve Ehl-i Beyt de onlardan uzak olduğunu buyurdu. Ehl-i Beyt aleyhissalatu vesselama filaniler bu amel üzerindedir. Bu kötülükleri yapıyorlar, bu çirkinliklere bulaşmışlar. Ama ey peygamberin evladı, sizin dostlarınız olduğunu da iddia ediyorlar. İmam aleyhissalatü vesselamın açık ve net cevabı, hayır onlar yalan söylüyorlar. Bizim dostlarımız değil, bizim dostlarımız öyle yapmaz. Bizi sevenler öyle yapmaz. Bizim gibi amel ederler, bizim gibi davranırlar. Allah bizleri ameliyle Ehl-i Beyt'e tabi olan müminlerden karar kılsın. Allah bizleri dönemin imamına, İmam-ı Zaman aleyhissalatü vesselama ameliyle, ahlakıyla, edebiyle, dürüstlüğüyle Şia olanlardan karar kılsın.